yirmi Temmuz'da başlayan adli tatil bugün sona eriyor değerli izleyenler. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş adli yılı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılacağı Yargıtay'daki törenle başlıyor. T V yüz muhabiri Ozan Ulaş Caymaz orada. Ozan, nedir detayları senden alalım.
Nilüfer Özkan, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yeni adli yılın açılışı önümüzdeki dakikalarda Yargıtay'da gerçekleştirilecek törenle başlayacak. yirmi Temmuz'da başlayan adli tatil normal şartlarda bir Eylül'de son bulacaktı. Ancak bu yıl bir Eylül pazar gününe denk gelmesi dolayısıyla iki Eylül, yani bugün Yargıtay'daki törenle resmi başlangıcı yapılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımı ve E, yapacağı konuşmayla elbette aynı zamanda geniş katılımlı da bir e, davetiye listesi var. Yeni adli yıl açılış törenine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanı sıra Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş ve C H P lideri Özgür Özel'in de bu törene katılması bekleniyor. Diğer taraftan elbette Yargıtay Başkanı e, Ömer Kerkez, Türkiye Barolar Birliği Başkanı Erinç Sağkan'ın da katılımı olacak ve her iki ismin de elbette e, açılış töreninde konuşmaları gerçekleştirilecek. Toplantı birkaç dakika içinde sunumlarla başlayacak ve açılış konuşmalarının ardından da Cumhurbaşkanı Erdoğan kürsüde olacak. Elbette Erdoğan'ın vereceği mesajlar da büyük önem taşıyor. Bu yıl yeni adli yılda görülecek ve kamuoyunda yakından takip ettiği davalar var. Onun yanı sıra yeni adli yılda elbette yeni anayasa çalışmalarında gündemde olması bekleniyor. Bu kapsamda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da kürsüde vereceği mesajlar ve yeni anayasa çağrısı da konuşma metninde olması beklenen önemli başlıklar arasında yer alacak. E, tabii kamuoyunun yakından takip ettiği davalar e, demiştik. Bu yeni adli yılda e, Ayhan Bora Kaplan suç örgütü dokuz Eylül'de e, davası olacak. Diğer taraftan otuz Eylül'de eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş'in öldürülmesine ilişkin dava ve hakem Halil Umut Meler'e e, saldırı davası da elbette yakından takip edilen davalar arasında yer alacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın birkaç dakika içinde kameraman arkadaşım e, Burak Sipahi ile birlikte hemen önünde bulunduğumuz Yargıtay'a gelmesi ve törene katılması bekleniyor. Gözler elbette vereceği Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kürsüden paylaşacağı mesajlarda olacak ve tören birkaç dakika içinde başlayacak diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.